Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Soccer Champs'e yeni gelen dokuz nokta dokuz güncellemesi hakkında konuşacağız ve güncelleme ile birlikte yeni gelen özellikleri sizlere anlatacağım. Ve ayrıca Soccer Champs'in arkasında yatan duygusal bir hikayeyi de sizlerle paylaşacağım. Video geçmeden önce videonun gecikmesinden dolayı hepinize çok özür diliyorum. Ayrıca geçmiş Kurban Bayramınız mübarek olsun. Şimdi dokuz nokta dokuzla gelen yeniliklere bir göz atalım. Yeni geliştirilmiş pas mekanikleri oyunumuza geldi. Ben mekanikleri denedim fakat elimde maalesef sizlerle paylaşabileceğim videosu yok. Fakat kısaca bahsedersek yeni güncelleme ile birlikte artık ara pası atabiliyorsunuz ve attığınız paslara oyuncularınız koşuyor. Yeni gelişmiş pas özelliğini kullanırken pas attığınıza emin olabilmek için kesikli bir mavi çizgi çıktığından emin olmanız lazım. Aksi takdirde boşluğa şut çekebilirsiniz. Bir diğer yeniliğe geçersek o da turnuva eleme aşamaları ekranı. Artık sezonun sonunda hangi takımın hangi aşamada elendiğini kapsayıcı bir şekilde görebileceğiz. Farklı takımları analiz edebilmek için ve nerede elendiğinizi tam olarak görebilmek için iyi bir özellik olmuş. Zaten bu özellik oynanışta bir değişiklik yaratmıyor. Amacı görüntü olarak iyileştirme sağlamaktan ibaret olsa da yine eklenmesi mantıklı bir özellik. Güncelleme ile gelen diğer yenilikler Çin Ligi'ne gelen güncellemeler ve dünya çapında kadro yenilemeleri oluyor. Yani kısaca kadrolar yenilendi diyebiliriz. Ve son olarak oyundaki hatalar giderilmiş ve daha stabil bir oyun deneyimi kazanmamızı sağlamışlar. Bu güncelleme hakkında genel bir yorum yapmamız gerekirse ben yaz transferleri öncesi iyi bir güncelleme olduğunu düşünüyorum. on nokta sıfır güncellemesiyle birlikte oyuncu maaş sistemi gibi büyük özelliklerin oyuna gelmesini beklediğimiz için bu güncelleme biraz daha ara sürüm bir güncelleme gibi dursa da yeni pas özellikleri özellikle maçları atlamak yerine kendi oynayan oyuncular için büyük bir
yenilik gibi gözüküyor.
Güncelleme bunlardan ibaretti. Şimdi oyunun yapımcısı olan Pedro'nun Discord üzerinden paylaştığı mesajı sizlere okuyacağım. Soccer Champs Google'ın küresel spor oyunları kategorisinde altıncı sıraya kadar yükseldi. Şimdi biraz kişisel hikaye anlatma vakti ama uyarı biraz duygusal. İlk bilgisayarımı yedi yaşındayken aldım ve o andan itibaren takıntılı oldum. Ergenlik çağımda boş vakitlerimin hepsini oyun yaparak geçirirdim. Her türlüsünü, özellikle de futbol menajerliği oyunlarını. Bunu para ya da şöhret için yapmıyordum. Sadece yaratmayı seviyordum. Daha sonra geleneksel yolu izledim, yazılım mühendisi oldum, kurumsal teknoloji alanında çalıştım ve hatta Microsoft'ta bir iş bile buldum. Birçok açıdan hayalimdeki işti. Ancak derinlerde bir yerde bir şeyler eksikti. Oyun yapmayı bırakamıyordum. Bu bir hobiden fazlasıydı. Benim bir parçamdı. iki bin on ikide bir hafta boyunca Google Play listelerinde zirveye yerleşen Elastic World'u piyasaya sürdüm. Sonra dünya kupalarına odaklanan ilk futbol oyunum World Soccer Champion geldi. Ve iki bin yirmide beş yıllık kodlamanın ardından çocukluğumda sevdiğim futbol oyunlarından ilham alarak her şeyimi Soccer Champs'e yatırdım. Bugüne hızlıca ilerleyelim. W S C Her gün beş yüz binden fazla kişi tarafından oynanan, otuz milyondan fazla kişi tarafından oynandı. En üst sıralara ulaştığını görmek harika. Ancak asıl keyif oyunun insanlarla yankı bulmasından geliyor. Birkaç yıl önce Microsoft'tan ayrılıp kendi oyun geliştirme stüdyom Monkey Abroad Studios'a girdim. Şimdi küçük ama inanılmaz bir ekiple çalışıyorum ve daha yeni başlıyoruz. Bu uzun bir yolculuktu. Çok fazla ısrar, geceler ve inanç. Tüm bunlar boyunca öğrendiğim bir şey varsa hayallerinizden asla vazgeçmeyin demiş. Bu yazıyla birlikte Pedro bize oyunu yapmadan öncesini ve şimdi yaşadığı şeyleri özetlemiş ve gerçekten aslında nasıl zorluklarla karşılaştığını da anlatmış. Bu oyunu oynamayı seviyor ve videolarımda hoşunuza gidiyorsa like atıp abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir aksilik olmazsa yine bu hafta cuma günü görüşürüz.